Merhaba, haydi benimle beraber bir pazar günü geçirelim ve bol bol dinlenelim. Öncelikle bu bulunduğum kafeye 8.30 ile 10 arasında gitmeye çok özen gösteriyorum. Eğer 10'u 10 geçe gidersem boş yer bulamıyorum ve çok kalabalık, aşırı sesli oluyor. Ve ben sesten nefret ediyorum. Oldukça sessiz ve sakin bulunuyor bu saatlerde. Ben de gazete okuyarak, bir şeyleri böyle beyin jimnastiği yaparak geçirmeyi çok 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 seviyorum. Ardından kendimi önce gazeteleri okudum. Gazetenin içerisinden çıkan Milliyet'in çok güzel bir eki var, arkeoloji eki. Burada da dünya tatlısı kedileri gördüm ve kedilerin tarihçesini resmen öğrendim. Düşünsenize, milattan öncelere kadar kral olarak sayılan kediler şu an ne yazık ki sokaklarda. Bu arada burada video ters çıkmış. Neden olduğunu bilmiyorum. Biraz topraklama yapıyorum. Bu ayaklarımdaki çıplak toprağa basma hissini aşırı seviyorum. Tabii karıncalar müsaade ettiği sürece. Kendime böyle minimalist bir gün ilan ettim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.